Oğlum abone olun ne olur lan.
Bir flash'ım daha var.
Dönüyor gibiler.
Bir tane çok güzel.
Bu kadar lan. Düldüllerine böyle bir ders.
İki backside.
üç, üç backside.
Yet bir can, yet bir can, H S. Elbow var bir tane.
Elbow kapat.
Oğlum Ghost'la sprey attım lan, nasıl?
Helal lan sana.
Aa.
Bravo lan
Ananı s**eyim, adamın kafasına deş attım lan. Sen alıyor.
Bravo Birim, onu da vur.
Site'da.
Mermim bitti.
Bravo, bravo size.
<laughs> Helal. Eline sağlık birim.
Bir tane Lord ya Cypher.
Aa, bir tane daha varmış.
Çok güzel. Abi o B arkasıydı.
Oğlum.
Bomba düştü mü?
Short gelebilir. Bomba.
Ana benim aim'e bak. Yetmiş. Hep Burak'ım kilas. Helal.
Sana ben short. Ben A'nın içine
Kayıptı adam.
Panelde. Sağın.
Bir kill daha Efe. Aldım.
Bırak bırak bırak, ace lan ace lan.
Aa.
Abi Ömer mahsus vurdu.
Bura var. Efe baitleyeceğim sana. Baitleyeceğim. Burada diğeri de.
Lan bu ne, tek atıyorum hepsini.
Çok iyi beyler.
Atma.
Oy.
Bir tane de Ömer atar mı? Ömer gösterme, ben geçince göreceğim.
Çakmaya bak.
Ömer beni zıplat. Ah lan seksen.
Abi Burak'ım YouTube'a video arıyor ya. Heaven heaven heaven. heaven.
Ömer Smoke var bir tane.
Arkanda. Çok güzel. Bana gözüm. Çok güzel. Bayağı güzel.
Trafodalar, trafodalar. Trafoyu yak.
Bekle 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 bekle.
Hemen Okan abi hemen solunda var.
Yakın.
Solda doğru üstü, solda doğru üstü.
Çok güzel. Bir tane solunda.
Göreceğim Okan, gösterme.
Abi,
Helal be.
kırk yıllık eşler böyle anlaşamıyor.
<laughs>
Ne diyor?
kırk yıllık eşler böyle anlaşamıyor diyor.
yıllık eşler.
Ömer benim Molly'yi gördün mü? Sağ short'tan, short'tan girdi.
Abi burada adam var ya.
Sağa geçti Efe, Efe duymuyor mu?
Çıktı buradan.
Abi ben görmüyorum ya işte.
Ha orada evet adam.
En sağ.
Sağ dip de olabilir, link de olabilir.
Ya. Abi benim şöyle aklımla oynuyorlar, çıldırıyorum ya.
E şey gelebilir. Ha ora gelebilir Okan. Çok iyi. Arka arka. Helal size be. Bu ne abi?
Çok güzel.
O Efe nereye bakıyorsun lan? Tam orada ikiye birsiniz.
Atladı.
Helal. Çözdük çözdük. Kamerası burada adamın. Cam mı lazım?
Çok güzel.
Gidecek şey.
Reload atmalıyım.
Site
Site var kesin kesin site var. Backside dikkat. Arka var.
Arka, ben de bakıyorum arkaya.
Arka, Adam-
Arkaya bakıyorum.
Ömer koru Efe'ye. Ben kuruyorum.
Sen ne düldül bir adamsın.
Burada solda solda kayıkta kayık şura şura şura.
Yes, yes beyler yes.
Yeah, yeah, buddy.
İyi taramadı güzel.
Bekleyin, ultiyi bekleyin. Arka var.
Oha.
Pikleme arkaya ya gel Okan.
Açıldı.
Oğlum sağ lan. Ay yavrum. Gene olan bana oldu.
Ben vallahi koştum. İyisiniz beyler.
Efe solda. Oğlum Efe'yi nasıl vuruyorum? E, Okan bir tane daha at, iyice yansın.
Abi adama kill vermeyin, M V P olacak.
Ya.
Report.
Saate git. Saate kaç.
on vurmuşum. on nasıl vurduysam şey vurmuş tuzak.
Ertan ben çıkacağım. Sen çıkma Ertan. Helal.
Helal.
Çıldırın çıldırın.
Edemezsiniz.
Çok güzel. Bir tane daha buradan.
Salak mı bu adam?
Ölme, ölme, Ert ölme.
Helal Ertan. Sars, sarstım hepsini Ömer.
yüz yirmi bir Burak. beş canı var. dört. Burak. dört Burak. dört canı var.
Benim de altı canım var. Ömer dört canı var diyor. Benim de iki can fazlam var ama.
Bura.
İçime bu fake doğdu ama. Nereye kırdı lan Ömer adam? Ömer arka. Oğlum iki tane daha var lan. Oğlum beni kör ettin lan Yasin. Sen sen Ero.
Dönüyorlar, dönüyorlar. Yakalandım. Döndü. Surprise.
Spike A'da düştü.
Ölme lan yiğidim.
Evet inşallah B'den
Girdiler.
Spike A'da düştü.
Ben malım am. Harbi malım am.
Yaptın onu Ömer. Dönüp beni kaldırdı.
Oğlum City dolanmış lan.
Spike burada.
Aşı site'da.
Son otuz saniye.
Oğlum lan.
Bu ne?
Oğlum lan.
Şuraya dönüp beni kaldırdı.
Abi bu adam nasıl?
Ertan dört.
Headshot'lı, headshot'lı Sage.
Lamba bir tane yakın.
Lambayı iki kişi alalım. Otur kanka.
Tamam.
Aynen öyle.
City biri yeni geldi.
Biri lambaya yakın, biri Heaven'a çıkıyor galiba.
Wingman'i kırdım, merak etmeyin.
Çok iyi.
Bende oturacak.
Nice oğlum size be.
Rüzgar yolu göster.
Oğlum elimdekinin parlaması geçti ya.
Ya ver bakayım o zaman bana.
Sen kullan bari, ne yapalım.
Oy. M V P olan kullansın.
<laughs> Babadan oğula geçiyor gibi.
<laughs>
Yakın pompalı olabilir.
Smoke bir tane.
Yakın pompalı attı
Lambadan attı ha bana.
Sağ yakın ısırdım ısırdım.
mı?
Lan sağında hemen.
Bir lamba var. Kanka bir tek yardım lazım ya bana. <laughs>
Kanka.
B'ye wall çekiyor bu genelde.
B
Buradaymış.
Chamber.
Lamba yakın.
Lamba geldi yakın. Nice oğlum.
Aynen. Jet sen orada yalnız kalınca ben alevin üstünden yürüdüm.
<laughs> Eyvallah. Ben vurdum da birini.
Çarı lambaya park ettim sonra.
Lamba geldi. Sağımda bir tane adam vardı. Sıkıştım orada ya.
Lam
Kanka gerizek.
Jet burada. Nerede? Site mı? Öyle.
Lan pezevenk benim ölümsüz şeyimi aldı. Ölmeden tamamlayacaktım maçı.
Aa bir kere öldü Sky.
Ölmeden tamamlayacaktım.
Kuruyor.
İki S yedin öl artık.
Çok iyi lan Jet. Bekle.
Videonun sonuna geldik agalar, bu aralar işten dolayı videolar biraz gecikiyor, kusura bakmayın, seviyorum sizi, kanala abone olmayı unutmayın, öptüm.
أحمد محسن.